Bugünkü konumuz yapay zekanın bile ustalaşamadığı o şaşırtıcı matematik becerisi. Yani düşünsenize, en gelişmiş teknolojilerin bile çözemediği son derece insani bir yetenekten bahsediyoruz. Nedir bu dersiniz? Evet, yanlış duymadınız. Milyarlarca dolarlık yatırımlarla geliştirilen o en akıllı yapay zeka modelleri aslında son derece basit görünen bir konuda şaşırtıcı bir şekilde zorlanıyor. Peki ama nasıl olur bu? Bu gizemin peşine düştüğümüzde karşımıza Stanford Üniversitesi'nden bir makale çıkıyor. Araştırmacılar yapay zekanın bu zayıflığına çok ilginç bir isim vermişler: kırılgan sayı hissi. Bu terim bile tek başına en güçlü yapay zekaların ne kadar hassas bir noktası olabileceğini gösteriyor aslında. Düşünün, bu modeller inanılmaz bir hesaplama gücüne sahip. Ama iş sayılarla sezgisel bir bağ kurmaya gelince işte orada işler değişiyor. Bu durumda bizi çok temel ve büyüleyici bir soruya getiriyor. Tamam, yapay zekanın o karmaşık dünyasından bir anlığına çıkalım ve hepimizde olan ama belki de üzerine hiç kafa yormadığımız o temel yeteneğe odaklanalım. Yani nedir bu sayı hissi dediğimiz şey? İşte şimdi yapay zekanın neden tökezlediğini ve insanların bu konuda neden başarılı olduğunu anlamanın tam zamanı. Bu sadece dört işlem yapmak değil. Bu adeta sayılarla konuşmak, onları hissetmek gibi bir şey. Sayı hissini en basit haliyle şöyle tanımlayabiliriz aslında. Katı kurallara, formüllere sıkışıp kalmadan sayıların ne anlama geldiğini sezgisel olarak anlamak ve onlarla esnek bir şekilde oynayabilme becerisi. Konunun özünü belki de en iyi bu alıntı özetliyor, değil mi? Sayı hissi, saf mantıktan çok sayılarla ilgili başarılı bir sezgi. Neredeyse içgüdüsel bir anlayıştan bahsediyoruz.
Peki bu bizim okulda öğrendiğimiz matematikten ne kadar farklı? Aslında bu tablo her şeyi özetliyor. Sol tarafta ne var? Katı, kuralcı, ezbere dayalı o eski usul hesaplama. Hani tek bir doğru yol vardır ya, işte o. Sağ tarafta ise sayı hissi var. Yani esnek, sezgisel, kavramları anlamaya ve sürece odaklanan bir yaklaşım. Birden fazla yolun da doğru olabileceğini kabul eden bir anlayış.
İyi de bu kadar sezgisel bir beceriyi nasıl geliştirebiliriz ki? İşte cevap, sayı konuşmaları adı verilen basit ama inanılmaz güçlü bir stratejide saklı.
Sayı konuşmaları dediğimiz şey aslında çok basit. Her gün sadece 5 ya da 15 dakikanızı alan kısa egzersizler. Burada asıl amaç doğru cevabı kimin bulduğu değil, o cevaba giden birbirinden farklı yolları keşfetmek ve bunları birbiriyle paylaşmak. Yani süreç, sonucun kendisinden çok daha değerli hale geliyor.
Şimdi sıra sizde. Hadi bir deneyelim mi? Ekrana bakın ve bir saniye düşünün. Kağıt kalem yok. 25 ile 12'yi zihninizden nasıl çarparsınız? Eminim şu an herkesin aklından farklı bir yol geçiyordur.
İşte en sık kullanılan yöntemlerden biri parçalama yöntemi. Ne yapıyoruz? 12'yi işimize gelen 10 ve 2 olarak ayırıyoruz. Sonra 25'i önce 10 ile çarpıyoruz, etti 250. Ardından 2 ile çarpıyoruz, o da 50. Son olarak da bu ikisini topluyoruz ve 300. Gayet mantıklı, değil mi?
Şimdi bir de bence çok daha zarif bir yola bakalım, dost sayılar yöntemi. Şöyle düşünün, 25'in en iyi arkadaşı kim? Tabii ki 4. Çünkü ikisi bir araya gelince bize 100 gibi tertemiz, harika bir sayı veriyor. Eğer 12'nin aslında 3 çarpı 4 olduğunu bir anlığına fark ederseniz, işte o zaman bütün problem çözülüyor. İşlem anında 25 çarpı 4 çarpı 3'e dönüşüyor ve cevap hop 300. İşte esnek düşünme dediğimiz şey tam olarak bu.
İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Evet, cevap 300. Ama sayı konuşmalarının asıl gücü bu iki farklı düşünce tarzının da, parçalamanın da, dost sayıları kullanmanın da geçerli ve değerli olduğunu bize göstermesi.
Peki, tamam, kulağa hoş geliyor ama bu yöntem gerçekte işe yarıyor mu? Şimdi bu öğretim yönteminin etkilerini ölçen ve üstelik Türkiye'de yapılmış çok önemli bir araştırmanın sonuçlarına bir göz atalım.
Araştırmanın tasarımı oldukça net ve basit. İki grup öğrenci alınıyor, ikisine de çalışmanın başında ve sonunda birer sayı hissi testi uygulanıyor. Aradaki tek fark ne? Deney grubu 8 hafta boyunca her gün sayı konuşmaları etkinliği yapıyor, kontrol grubuysa standart müfredatına devam ediyor. Sonuçlar gerçekten çarpıcı. Gördüğünüz gibi sayı konuşmaları yapan deney grubunun sayı hissi puanları kontrol grubuna kıyasla resmen fırlamış. Ortalama puanları 57'den 89'a çıkmış. Bu inanılmaz bir fark.
Fakat bu araştırmanın asıl can alıcı, en aydınlatıcı noktası bu genel artış değil. Asıl ilginç olan bu gelişmeden en çok kimlerin faydalandığı. İşte burası çok önemli. Sayı konuşmaları en çok matematiğe başlarken zorlanan, yani sayı hissi en düşük seviyede olan öğrencilere yaramış. Bu gruptaki öğrencilerin puanları ön testten son teste anlamlı bir şekilde yükselmiş. Bu da demek oluyor ki bu yöntem aradaki makası kapatmada müthiş etkili.
Ve bu rakam öyle havada kalmış bir istatistik değil. Bakın, D eşittir 0,56'lık bu etki büyüklüğü değeri bilimsel olarak bize şunu söylüyor. Bu gelişme tesadüf değil. Bu yöntemin gerçek dünyada orta ile büyük arasında, yani gözle görülür anlamlı bir fark yarattığının kanıtı.
Pekala, şimdi bütün bu parçaları birleştirelim. En başta sorduğumuz yapay zeka sorusuyla birinci sınıf öğrencilerinin bu başarısı arasında nasıl bir bağlantı kurabiliriz?
Aslında bütün bu analizin özeti bu soruda yatıyor. Milyarlarca satır kodun devasa veri setlerinin başaramadığını 7 yaşındaki çocuklar nasıl oluyor da başarıyor? Buradan çıkarmamız gereken 3 temel sonuç var diye düşünüyorum. 1. Yapay zekanın katı mantığına karşı esnek düşünebilmek bizim süper gücümüz. 2. Bir şeyi nasıl ve neden yaptığını anlamak sadece kuralları ezberlemekten her zaman çok daha kritiktir. Ve son olarak gerçek zeka sadece hızlı hesap yapabilmek değil, aynı zamanda o bahsettiğimiz başarılı sezgiye sahip olmaktır. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz, her cevabın bir tık uzağımızda olduğu bu teknoloji çağında, belki de bizi gerçekten özel kılan ve üzerine en çok eğilmemiz gereken şey, makinelerin kolay kolay taklit edemeyeceği o basit, o insani sezgimizdir.